Allah'a has kul oldular. Hakka kendini yordular. Maneviyatı buldular. Zirveye çıkan erenler. Mevla'ya boyun eğdiler. Hak yolu murad ettiler. Bu yola gönül verdiler. Zirveye çıkan erenler. Sevdayla ilim dolmuşlar. Aşk ile amel etmişler. Edep ve haya demişler. Zirveye çıkan erenler. Hizmet ettiler İslam'a. Örnek oldular topluma. İman ehli, ehli kemal, zirveye çıkan erenler. Saltanatı sevmediler. Fani dünyadan geçtiler. Hak ahireti seçtiler. Zirveye çıkan erenler. Murat, sağlam dala tutun. Gönlün sağlık, sıhhat bulsun. İlim irfana fırsat olsun. Zirveye çıkan erenler.